Bu tüzük kurultayının sonunda ortaya çıkan tabloda kazanan kaybeden yoktur. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nde karpuz gibi ortadan ikiye yayıldı, yarıldılar. İl başkanlarının şu kadarı karşı, şu maddeler geçmez, bu maddeler düşer diye bir spekülasyon yaratanlar, olmayan bir siklet merkezini varmış gibi servis edenler, partinin içinde sanki bir çekişme varmış gibi göstermeye çalışanların boşa düşmesi açısından alınan sonuç fevkalade kıymetlidir. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradan sonra vekaleten yaptığım teşekkür öncelikle seksen bir il başkanımız adına, örgütlerimiz adına ve samimiyetle eşit temsili isteyen kadınlar, yeni bir kota tanımlaması isteyen gençler ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleceğinde söz, yetki örgütte olsun diye söyleyen, buna yürekten inanan, bunu isteyen tüm üyelerimiz adına hepinize teşekkür ediyorum. Yarın bambaşka bir Türkiye'ye, bambaşka bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne uyanıyoruz. Oylamalarda kiminde bir karşı oy, kiminde beş karşı oy, kiminde otuz karşı oyun karşısında bu büyük mütabakat aslında endişelerin bertaraf edildiğini, bir takım manipülasyonların boşa çıktığını ve esas olarak sizlerin il başkanlarımıza, il başkanlarının genel merkeze bir güven köprüsü üzerinden bir bağ kurduklarını gösteriyor. Burada bana düşen kayıt altında televizyonların önünde tüzük oldu bitti. Bu vakitten sonra kalkıp gideriz. Bu tüzüğün hiçbir maddesini örgütümüzün aleyhine, örgütteki emeği olan bir kişinin aleyhine tarafımıza atfedilen yetkileri istismar etmeyeceğimize söz veriyorum. Kaldı ki mecliste bir madde anlaşılmazsa gerekçesine, orada da tereddüt varsa tutanaklara başvurulur. Onun için yazıyorum ki, onun için ifade ediyorum ki seksen bir il başkanımızın bütün Türkiye'yi birlikte tatmin edecek, her bölgeye uyacak, bir yeri yaparken bir yeri bozmayacak maddelerden en çok emek verdikleri madde elli ikinci maddeydi. Onların elli ikinci maddenin birinci paragrafının son cümlesi olarak kaleme aldıkları, Örgütün görüşü sorulur yerine görüşü doğrultusunda karar verilir maddesi yeterince açıktır. Şüphe varsa komisyon tutanakları vardır. Şüphesi olan için buradan ifade ediyorum ki partinin yüksek yararını gözeten örgütümüzün vereceği karar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararı olacaktır. Nokta. Ayrıca bu tüzük yönetmelikleriyle bir bütündür. Bu noktada yönetmeliklerin bir an önce çıkarılmasına yönelik üç ay içinde çıkaralım önerisini en geç üç ay veya altı ay içinde bu yönetmeliklerin hazırlanması görevini zaten ilgili arkadaşlarımız not ettiler. Biz önce yönetmelikleri hazırlayıp şimdiden bir baskın seçimde ne yapacağımızı şaşırmayalım, bir erken seçime hazır olduğumuzu bilelim diye yönetmelikler hazırlanırken yeniden il başkanlarımızla oturup il başkanlarımızın önerilerini tek tek alacağız. Ve buradan söylüyorum ki yarından itibaren il başkanlarımızın yapacakları ilçe başkanları toplantılarıyla ve ilçe başkanlarımızın belirleyeceği örgüt görüşüyle birlikte biz bu yetkilerle en doğru ön seçimi örgüt denetiminde mi istiyoruz, hakim denetiminde mi bize uygun? Bunu söyleyin, hazırlayın. Örgüt denetiminde diyenler, biz hangi kriterleri göze alalım ki en doğru listeyi yapalım, buna çalışın. Çünkü bu sefer yapacağımız milletvekili listesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidardaki grubunu oluşturacak olan listedir. Bu özeni hepinizden bekliyorum. Hepinize bu önemli sorumluluğu en önemli görev olarak hatırlatmak istiyorum. Kotalar konusunda Sayın Nazik Işık'ın konuşmasının altına imza atıyorum. Ancak Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi dahi bir kotayı uygulayacağınızda hedefe derhal ulaşmak isterseniz ilk aşamada açığa düşebilir, geri adımlar atılabilir. O yüzden bir kademeli geçişi tavsiye ediyoruz demektedir. Biz bu geçişi en geç on yıl içinde ama yedi yıl sonra yüzde kırk beşte, dört yıl sonra yüzde kırkla uyguluyor olacağız. Ve şu kadarını söyleyeyim. Benim siyasi hayatta aldığım en önemli ders kulağımda küpe şudur. Yüzde otuz üçe geçtiğimiz gün herkes yüzde otuz üç kota diye kaldırırken arkadan bir kadın delegemiz kotaları değil kafaları değiştirin arkadaşlar, kota değiştirmekle bu işler olmaz demişti. Biz bugün, biz bugün burada bu kademeli maddeyle hem gençler hem kadınlar için Büyük bir tehlikeyi bertaraf ettik. Ben bu örgütün nabzını tutan, sokağın ve örgütün sesini duyan, bunu iyi duyduğunu düşünen ve çok görüşen, konuşan, istişare eden bir arkadaşınızım, bir kardeşinizim. Ben bu maddede büyük bir tehlike olduğunu tüm il başkanlarından, tüm yöneticilerden duydum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi bir bütün olarak ana maddede yüzde elli eşit temsili oy vermiştir. Geçiş sürecini kısaltmak elimizdedir, kimse uzatamaz. Ve ben şuradan söylüyorum ki başvurular neticesinde bu kotaların artık daha kolay uygulanabilir olduğunu gördüğümüzde yapılacak ilk kurultayda, ilk genel kurulda bir maddeyle geçici maddeyi kaldırmak, bir dönem öne çekmek mümkündür. Ancak bu kazanımı bugün elde etmeseydik uzun süre tartışılacak bir sorunla karşı karşıya kalacaktık. Şimdi görev, hepimize düşen görev, Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili olabilecek, belediye başkanı, meclis üyesi olabilecek, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, örgütüne güç verebilecek, her kademesine katkı sağlayacak her yaştan kadını bu partiye davet etmek, bu kotaları hakkıyla uygulayabilecek ivmeyi bir an önce kazanmaktır. Bunu sağladığımız noktada geçici maddedeki revizyonu yapmak da bu kardeşinizin boynunun borcudur. Bundan sonraki süreçte kadınların, gençlerin, engellilerin ve örgütün güvencesi bu tüzük ve bu tüzüğü uygulayacak bizleriz. otuz maddeyi bu kadar kısa sürede, bu kadar etkin bir müzakereyle, bir dakika ara vermeden, yerlerinden ayrılmadan müzakere ettiren divana, başta divan başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu salonda bir kutuplaşmanın olduğu sürdüğü görüntüsünü ortadan kaldıran seksen bir il başkanımızın ortak mütabakatına yürekten teşekkür ediyorum. Günlerce, günlerce gece yarılarına sabahlara kadar emek veren Gül Çiftçi Grup Genel Başkan Yardımcısı Hukuk ve Seçim İşlerinden arkadaşımıza, onunla birlikte çalışan kimi görevli kimi gönüllü bir orduya, partimizin hukukçularına teşekkür ediyorum. Bu görevi geçmiş dönemde yapıp bugün bu kürsüden de hakkaniyetle doğruları ifade eden ve bugün bu kurultayın bir kutuplaşmayla değil bir mütabakatla devamına belki küçük görünen ama çok büyük bir katkı sağlayan Zeynel Emre kardeşime yürekten teşekkür ediyorum.
Parti meclisinden görevlendirdiğimiz Turgay Özcan ve Atakan Ünver'e, ayrıca parti grubumuzdan Zeynel Emre ile birlikte görevlendirdiğimiz sevgili Güzem Özcan'a grubumuzu ve partimizi burada en iyi şekilde temsil ettikleri için yürekten teşekkür ediyorum. Buradan sonra bu partinin ötekisi, itileni, kakılanı, ayrı olanı yoktur. Olmadı, varlığının iletişimini dışarıdan yaptılar. Partiye emeği olmayanlar yaptılar. Kavga kutuplaşmadan beslenmek isteyenler yaptılar. Olmadığını grubumuz gösterdi. Olmadığını parti meclisimiz gösterdi. Olmadığını bugün seksen bir il başkanımız gösterdi. Bundan sonra da birlik ve beraberlik mesajları vermeye ve Türkiye'ye biz seni yönetmeye hazırız. Biz sana vaat ettiğimiz demokrasiyi kendi partimizde yaşıyoruz, yaşatacağız ve bundan sonra seni, Türkiye'yi en iyi biz yöneteceğiz demeye hazırız. Bunun adımını bugün içe dönük tartışmalarla yaptık ve çok sağlıklı, çok başarılı, çok olgun ve minnet duyguları içinde uğurladığım önceki genel başkanlarım da aktarmamı istediler. Ayrı ayrı teşekkür ettiler. Büyük bir memnuniyetle takip ettik. Şimdi gidiyoruz. Yarın bu salona ikinci yüzyılın ilk genel seçimlerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini iktidar yapacak hükümet programını, parti programını yazmak üzere iki günlük yol haritamızı, usulleri belirlemek üzere ortaya koyacağımız beynimizi, yüreğimizi dinlendirmeye gidiyoruz. Yarın bunu yapıp kısa sürede programımızla gerçekleştirecek iktidar yürüyüşünde hep birlikte ortaklaşacağız. İyi ki, iyi ki en karanlık günlerden bu örgütün ferasetiyle, bu örgütün iyi niyetiyle çıktık. İyi ki varsınız, Türkiye'ye umut oldunuz. İyi ki varsınız, gençlere umut oldunuz. İyi ki varsınız, kadınlara umut oldunuz. Siz Türkiye'nin umudusunuz. Her birinizle ayrı ayrı gurur duyuyor. Her birinize ayrı ayrı ayakta alkışlıyorum. Sağ olun, var olun.